Arkadaşlar ben karşınızda ARES Portal. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. <laughs> Ne yapalım başka? Biliyorsunuz her zamanki odamdayım. Boşver arkayı göstermeyeyim. Arkası biraz dağınık. Yeni uyandım. Saat... Aa bakayım kaç. Ee, dokuzu on geçiyor. dokuz on geçiyor. Siz bu videoyu kaçta izleyeceğinizi bilmiyorum. Montajlamasını falan yapmayacağım ama bayağı geç yapacağım. Kahvaltı yapacağım, banyo yapacağım, bir yere gideceğim ben. Gebze'ye taraf gideceğim. O yüzden yani bu video biraz geç gelebilir yani. Geç gelebilirse özür dilerim yani. Bayağıdır böyle bir video gelmiyordu. En sonki videom neydi ya? TikTok videomla alakalıydı. Ama TikTok'a video atıyorum yani. TikTok'a TikTok bırakmıyorum. TikTok bırakmıyorum. En çok şu anda TikTok, Instagram'da var. Instagram diyemiyorum ya, boşverin. Saçım da dağınık biliyorsunuz. Yani işte şey, en çok Instagram'la bir şey neydi? yüz yüz yirmi sekiz, aynen yüz yirmi sekiz. İkinci TikTok doksan dokuz mu doksan sekiz mi ne düştü. Düştü, yüzdü düştü. Video gelecekti onunla alakalı, düşmeseydi gelecekti. Mutlaka. Artık ben de Mobizen'i çekmeye başlayacağım. Artık yeni kanal açabilirim yani. Bundan sonra artık yeter diyeceksiniz. ARES Portal var, ARES Portal iki var. Benim bir tane daha kanalım vardı da. Siz bilmiyorsunuz o kanalı. Daha kapandı o kanal. Bayağıdır video atamıyorum. Hasta desem hasta değilim ama biliyorsunuz okullar, herkesin okulu var. Bir çoğu kişi zaten videomu izlemiyor. Kötü kötü yorumlar atıyor. Ama çok üzülüyorum yani. Kötü kötü yorumlar atmasanız da ne olur ki yani. Siz atmasanız yani hem burada takipçilerim üzülmesin. Bak yirmi beş kişi olduk. Şimdi aranızdan birkaç kişi demiyorum. Aranızdan birkaç kişi kendini biliyor. Kendini bilen kişi biliyor. O abonelikten çıkıyor. Her zaman çıkıyor. Ben de ondan çıkacağım. Asla kimseye abone olmayacağım. Birkaç kişi hariç. Ben zaten fazla kişiye abone değilim. Ben kendime, kendi videolarıma bile like atmıyorum. Atan atıyor zaten. Birkaç videoma. Sen yüz tane videom varsa onun şeyine kırkına like atıyorum, o kadar. Ona işte rastgele en çok videoya like alanları beğeniyorum. Yani daha çok yükselsin diye beğenilerim.
Şu anda şey izlenmelerimiz bayağı düştü, bayağı düştü. İkinci en son attığım video iki yüz yirmi beş izlenme almıştı. Bu videodan sonra bilmiyorum kaç izlenme alır diye ama keşfete düştü. Ben mesela başka bir telefondan, benim yeni telefonum var. Ondan bir baktım ki ARES Portal, ARES Portal'ı unutun. Ondan bir baktım ki keşfette benim videom, bir tane videom. Hani şey vardı ya, neydi onun adı? Atatürk'le ilgili. Ha, dokuzu beş geçe. Ha. O video benim karşıma çıktı. Ve altı like almış. O kendini bilen kişi yine like'tan çıkacak. Bu videoyu izliyorsan adresini at. Kendini bilen kişi. Ve sürekli yorumuma kötü kötü şeyler atma. İsmini burada söylersem seni burada bütün herkes rezil eder. Anladın mı? <sighs> Saçımı düzeltsem mi acaba ya? Heh, neyse konumuza geçelim. O kendini bilen zaten biliyor. Hatta bu videoyu izlemez bile, tenezzül etmez. Ha, ipucu vereyim. Böyle karşılardan. Neydi ya? Karaköy'den. Siz tanımazsınız da kendini biliyor zaten bilen kişi. Karaköy'e geleceğim, onu rezil edeceğim. Şaka şaka. Öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de. Ama Karaköy'de seni bulacağım çocuk. Çocuk musun, adam mısın, genç misin, yaşlı mısın bilmiyorum ama bu videoyu izliyorsan bilmiyorum yani. Ha, küçüklerime de büyüklerime de saygılıyımdır. Ha, siz zannediyorsunuz ki aa Miraç böyle şöyle. Yok, ben büyüklerime saygılıyım. Yok öyle. Ben büyüklerime saygılıyım. Bir gram ağzımdan şey çıkmaz, küfür çıkmaz. Ha, bazı zamanlar et, yani bazı zaman eskiden mesela annem kızardı bana niye ediyorsun diye. O yüzden ben şey yaptım. He, şey gibi mal gibi laflar kullanıyorum. Onları kullanıyorum. Ama böyle ağır laflar asla. Bizim kanalımızda da geçmez. Bayağı da video gelmiyor zaten. Bir tane video attım. Gelir inşallah. Bugün gelir. Bugün gelir inşallah. Montajlamayı yapmıyorum biliyorsun. Artık Mobizen'e geçeceğim. Mobizen'den daha çok yapacağım. He, ARES Portal diye bu kanalın ismini değiştirebilirim. Çünkü otuz abone kadar isim böyle kalacak. otuz aboneden sonra değiştireceğim ismi artık. Yeni kanal açacağım. Ares, Ares T V diye. Yani televizyon değil tabii ki de. Ares televizyon değil. Orası kesinlikle doğrudur.
Sıkılmamışsınızdır inşallah. He, amacım da ne ne mutsuzluk ne de eğlendirmek için değildir. Sadece sizin eğlenmenizi istiyorum yani. Bazıları diyor ki aa Miraç'a bak, keşke YouTube'a katılmasaydı. Ares'e bak. Bazıları da diyor ki Ares Portakal. O diyenlere sesleniyorum. Bana özelden yazıyorlar. <sighs> Neyse. <sighs> Bu videonun başlığı, bu videolar like atın. <laughs> Şaka şaka. Ben bir başlık bulurum. Kafaya bir başlık uydururum ben. Ha, ben eskiden mesela Taksim'de oturuyordum. Zamanla Karaköy'e geçtim, Dudullu'ya geçtim, Kemerdere'ye geçtim. Geçtim de geçtim. Tamam arkadaşlar. Bu kadar yeter. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.